Arkadaşlar derse geç kalıyoruz. Baldi öğretmenden bir dünya azar işiteceğiz. Acele etmemiz lazım, çabuk derse girelim. Evet ya, Baldi öğretmen şimdi bir dünya bağıracak bize geç kaldık diye. Tamam tamam, yetiştik arkadaşlar, sakin olun. Evet anneciğim babacığım, ben artık okula gidiyorum. Bana müsaade, geç kaldım. Baldi öğretmen çok ters bir adammış, kesin kızacak bana.
Biz de geliyoruz anneciğim. Bugün ilk gün, seni biz götürelim okula.
Aynen babacığım, bugün ilk günün. O yüzden beraber gidelim okula.
Ya hayır hayır, öyle şey mi olur? Ben süt çocuğu muyum? Sınıf arkadaşlarıma rezil olurum. Benle vallahi dalga geçerler. O yüzden ben yalnız gideyim lütfen.
Olmaz dedim babacığım, olmaz. Bugün ilk gün. Seni benim okula götürmem lazım. Hem benim Baldi öğretmenle konuşacaklarım var babacığım. O yüzden kesinlikle beraber gitmemiz lazım okula.
Evet anneciğim, bugün senin ilk günün. Babanın Baldi öğretmenle konuşacakları varmış. O yüzden de biz seni beraber götüreceğiz okula.
Arkadaşlar sizden bir ricam var. Şu anda Emrecraft kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. 100.000 aboneye çok yaklaştık. Lütfen abone olarak desteklerinizi gösterin.
Ya of tamam be tamam. Sizin yüzünüzden arkadaşlarıma rezil olacağım. Dalga geçecekler benimle. Anası babası elinden tutmuş okula getiriyor diyecekler.
Hadi bakalım hadi. Çabuk düş önümüze. Hemen gidiyoruz okula. Hem seni bırakalım hem de benim Baldi ile konuşacağım şeyler var.
Tamam baba tamam, sakin. Gidiyoruz işte, görmüyor musun? Gidince ne istiyorsan konuşursun Baldi öğretmenle. Allah Allah, süt çocuğuyum sanki ben.
Süt çocuğu olmadığın için konuşuyorum zaten babacığım. Sana Baldi öğretmen kötü davranamaz. Ben onunla konuşacağım şimdi.
Kerem komiser, nerede kaldınız? Ders başlayacak. Sizi beklemekten ağaç oldum kapıda.
Baldi öğretmenim, ben 2 saattir annemle babama hadi artık ben gideyim diyorum. Yok yok bekle biz seni götüreceğiz diyorlar, ondan geç kaldık, kusura bakmayın.
Aynen, bizim yüzümüzden geç kaldı. Baldi öğretmenim, bir sıkıntı mı var yoksa?
Ha, yok yok Kerem Bey, ne sıkıntısı olacak?
Ulan şu Baldi öğretmenin suratına bak. Ne kadar da korkunç bir öğretmen bu böyle. Bu derste bizi döver var ya, döver döver.
Baldi öğretmenim, oğlumuz size emanet. Lütfen ona sıfır falan vermeye kalkmayın. Zarar da vermeyin.
Aynen Baldi öğretmenim. Siz öğrencilerinizi böyle bol bol döven bir öğretmensiniz. Sakın ola benim çocuğuma vurmaya kalkarsanız var ya, ters düşeriz.
Yok yok Kerem Bey, ben çocuklara vurmuyorum. Asla vurmam çocuğunuza, merak etmeyin. Sıfır da vermem.
Oh be, söyle baba söyle. Beni asla sınıfta bırakmasın, onu da söyle.
Baldi öğretmen, siz hapishaneden çok korkuyordunuz değil mi?
Ne, hapishane mi? Allah, çok korkarım tabii ki de Kerem komiser. Hapishaneden kim korkmaz?
Madem hapishaneden korkuyorsunuz, o zaman benim çocuğum da sınıfta kalmaz herhalde değil mi?
Yok yok Kerem Bey, asla sınıfta falan bırakmam ben onu. Siz rahat olun. Hatta sizin yeğeniniz de benim sınıfımda. Ozan, o da sınıfta kalmaz, hiç merak etmeyin.
Aferin sana Baldi, aferin. Hadi şimdi çocuğumu bırakıyorum sana. Sana emanet ediyorum. Aslı'yla biz gidiyoruz. Size iyi dersler.
Hadi evladım, arkadaşlarım bekliyor. Biz seninle derse geçelim. Evet çocuklar, günaydın. Biz geldik. Yeni sınıf arkadaşınıza merhaba deyin yavrum, hadi.
Oh be, kuzenim de sonunda okula başladı. Balde öğretmenim, o benim amcamın oğlu. Kerem komiser benim amcam biliyorsunuz.
Biliyorum evladım, biliyorum. Arkadaşınıza merhaba deyin, tanışın bakalım.
Merhaba, sınıfımıza hoş geldin. Merhaba, hoş geldin sınıfımıza. Pek de yakışıklıymış çocuk, saçlara bak. Arkadaşım dersimize hoş geldin. Ben Keko, bu sınıfın Kekosuyum. Sıkıntı yok Balde öğretmenim, biz zaten kendisiyle tanışıyoruz. Aynen Balde öğretmenim, biz kendisiyle tanışıyoruz. Kendisi hırsızlıklarıyla meşhurdur. Benim babamın motorunu falan çalmışlığı var yani. Halonun da çantasını falan çalmışlığı var zamanında.
Hı, hırsız mı? Lan ne diyor bunlar?
Ya Balde öğretmenim, yok öyle bir şey, yalan söylüyorlar. Gerçekten ben hırsız falan değilim. Sadece bir yanlış anlaşılma her şey. Ben size daha sonra anlatırım, boş verin. Ya nesi yanlış anlaşılma oğlum? Balde öğretmenim, şunun üstündeki kıyafete bakın. Kafaya bir maske geçirse tamamen hırsız işte.
Evet, harbiden birazcık andırıyor ama ben inanmıyorum. Kerem komiserin oğlu hırsız olamaz.
Değilim zaten Balde öğretmenim, değilim. Tamamen yalan atıyorlar. Bana uyuz kapın istiyorlar, bana sıfır verin istiyorlar.
Neyse evladım, hadi sırana geç, bak şu en ön sıra boş. Evet çocuklar, hazırsanız okulun ilk günü ilk sözlüğüyle başlayalım ha? Sözlü yapacağım size şimdi.
Dalga mı geçiyorsunuz Balde öğretmenim? Okulun ilk günü sözlü mü olurmuş ya? Aynen Balde öğretmenim, aynen. Okulun ilk günü sözlü mü yapılır?
Ulan Ali, ulan Yusuf, siz ne zamandır benim işime karışıyorsunuz ha? İlk size soruyorum lan o zaman. 10 çarpı 12, söyleyin lan hadi.
Bilmiyorum ben be, bilmiyorum. Sıfır verin bana. Ben nereden bileyim 10 çarpı 12'yi? Ben de bilmem etmem. Daha 10'lu çarpmalara bile geçmedik. Neyse, bana da sıfır verin, yapacak bir şey yok.
Tamamdır, aldınız sıfırları. Oturun bakalım aşağı.
Bana sorun Balde öğretmenim, bana sorun. Ben biliyorum. Ben yaz tatilinde çok fena ders çalıştım valla.
Tamam lan Keko, soruyorum sana. 6 kere 3'ü söyle lan bari, 100 vereceğim söz.
Tabii bize 10 çarpı 12, Keko'ya 6 çarpı 3. Tabii ne kadar kolay. Arkadaşlar ben 6 kere 3'ü bilmiyorum. Yalvarırım yorumlara yazın. 2 dakika şuradan telefonumdan bakıp Balde öğretmene doğru cevap vereyim. Çabuk yazın, çabuk.
Lan Keko, hadi sene ver şunun cevabını artık oğlum.
Aha da 2 dakika telefondan baktım. Arkadaşlar yorum yazan herkese çok teşekkür ediyorum. Sizin sayenizde 100 alacağım. Cevap 18 Balde öğretmenim.
Aferin koçum, otur, 100 puan.
Balde öğretmenim, biz de bütün yaz ders çalıştık. Bize de sorun. Evet Balde öğretmenim, bize de sorun.
Soruyorum kızlar, söyleyin. 6 kere 6, çabuk cevap verin, beklemeyin.
36 Balde öğretmenim. Evet Balde öğretmenim, 36 yapar.
Aferin kızlar, size de 100 puan verdim. Hayırlı olsun.
Baldi öğretmenim, yeni gelen arkadaşımıza soru sormayacak mısınız? Ozan'a da sormadınız, onlara da sorsanıza. Belki bilemeyecekler, sıfır alacaklar.
Haklısın Ali'cim, onlara da soralım. Önce Ozan'a soruyorum. 3 artı 3 kaç eder oğlum?
6 eder Baldi öğretmenim. 3 ile 3'ü toplarsak 6 eder, çok basit.
Aferin yavrum, 100 aldın.
Oğlum Yusuf, bu Baldi öğretmen bizle dalga geçiyor. Sorduğu sorulara bak. Aa, toplama soruyor yani, bu kadar basit sorular mı sorulur? Bence de oğlum, bence de. Bize 10 çarpı 12 sordu. Bence bizi hiç sevmiyor. Haksızlık yapıyorsunuz Baldi öğretmenim.
Ali sus bakalım oğlum, sus. Şimdi yeni gelen arkadaşımıza soruyorum. 1 artı 1 kaç eder?
<laughs> Çok basit öğretmenim. 1 artı 1 2 eder. Yeni yüzüm hayırlı olsun. İlk günden yüzü kaptım valla.
Aynen koçum, 100 puanın hayırlı olsun. Güle güle kullan. <laughs> Hadi bakalım. Bugün ilk gün, çok tutmayayım. Bugünlük bu kadar yeter. Yarın erken gelin, görüşürüz.
Hadi gidelim Yusuf, hadi gidelim arkadaşım. Böyle ayrımcılık mı olur? Ben böyle bir şey görmedim ya. İnanamıyorum ben bu Baldi öğretmene, inanamıyorum. Şu arkamızdan gelen iki salağa 100 verdi, bize 0 verdi. Şunlara bak şunlara. Eve gidiyorsunuz değil mi lan? Ezikler, inekler, eve gidiyorsunuz değil mi? Tabi bedavadan 100 puan aldınız, eve gidersiniz tabi. Ne diyorsun lan sen Ali? Ne anlatıyorsun oğlum? Ne bedavadan yüzü? Adam geldi soru sordu, bildik biz de, görmedin mi? Aynen oğlum. Siz salaksanız, bilemediyseniz biz ne yapalım? <laughs> Ulan size sorduğuyla bize sorduğu bir miydi? Ulan salak, sana 1 artı 1, diğerine de 2 artı 1 sordu. Bize 10 çarpı 12'yi sordu. Nereden bilelim biz? Aynen oğlum, sanki 1 ile 1'i toplamaya bir şey var. Sana 100 verdi, bedavadan verdi tabi. 10 çarpı 12'yi bil bakayım, nereden bileceksin 10 çarpı 12'yi sen? Ali bunlar emek hırsızı oğlum. Adam senin babanın motorunu çaldı. Bir de geldi sınıfa ilk günden emek çalmaya başladı. 100 aldı, biz 0 aldık. Emek hırsızı oğlum bunlar. Lan oğlum bak, bir daha bana hırsız derseniz yemin ederim sizi de çalarım. Kaçırırım, dağ başında bırakırım, kurda kuşa yem ederim sizi. Bizi kıskanıyorlar kardeşim, kıskançlıklarından ölecekler. Sıfır aldılar ya, sınıfı geçemeyecek salaklar. <laughs> Konuşmayın lan konuşmayın. Emek hırsızları. 10 çarpı 12'yi bilin hadi. Bilebiliyorsanız bilin. Hırsızlık yapmayın. Hırsızlar sizi hırsızlar. Ozan yeter artık, bana hırsız deyip duruyor. Ben buna dalarım kardeşim. Bak dalalım şunlara, hadi gel. Dur oğlum dur, kimseye dalma şimdi. Ali var ya çok güçlü, ikimizi birden dövebilir. O yüzden sakın dalma. Hadi dalsana lan, dalsana. Yiyorum oğlum, dalsana hadi bir kavga edelim şurada seninle. Ali onların dalmasını beklemeyelim. Gel biz dalalım kardeşim. Dövelim şunları, akılları başlarına gelsin. Lan Ozan üstümüze gelirlerse ne yapacağız? Kaçacağız kardeşim, kaçacağız, yapacak bir şey yok. Bunlar çok güçlü, döverler bizi. Allah geliyorlar işte, kaç kardeşim kaç, koşabildiğin kadar hızlı koş. Gelin lan buraya gelin, kaçmayın, bitirdik işinizi. Yusuf koş kardeşim koş, yakalayalım şunları.